Zor bir tarifmiş gibi gözüken, hatta bazılarının çok zor bir tarifmiş gibi lanse ettiği, oysaki yapılmasının çok pratik bir yolu olan acıbadem tatlısı yapacağız. Hiç yemekten anlamayan birisinin bile bu tarifi izledikten sonra çok kolaymış diyeceği bir yol göstereceğim size. Tabiri caizse kelebek gibi uçup arı gibi sokacağız. İlk başta iki yumurtamızın sarısıyla beyazını ayıralım. Şu bir, şu da iki, şu da dördüncü. Bakın şimdi. Bu iki tanesine ihtiyacım yok. Bunu başka bir tarifte kullanacağız. Toplam 4 yumurtanın 2 tane sarısını ve 4 beyazını kullanacağız. Diğer iki sarıyı dolaba kaldırdım. Başka tarifte kullanmak üzere. Bir limonun suyu. Evet. Bir limonun suyu da buraya hemen. Bademleri geceden suya koydum. Suya koydum ve ayıkladım. Toplam 180 gram ihtiyacım var. Ve 180. 60 gram fındığa ihtiyacım var. 375. Evde tartınız yoksa hiç sorun değil. İnternetten bardak ölçülerine bakın. Bir bardak şeker ne kadar yapar diye bakın. Oradan hesabınızı yaparsınız. Normalde tariflerde fazla makine kullanmayı sevmiyorum herkes yapsın diye. Ama bu tarifte rondo kullanmasak işimiz çok uzar. Ha yoksa da artık bir buzdolabı poşetine koyup kırın. İlk başta fındıklarım. Bak sıralama önemli, unutmayın. Fındık 1. Bak un ufak yaptım fındığı. Un ufak. Görüyor musunuz? Harika. Bak görüyor musunuz? Un ufak oldu. En ufak parça bırakmadım büyük. Bu önemli. Toplam 4 yumurta beyazı ayırmıştık biliyorsunuz. 2 tanesini şimdi kullanıyoruz. Evet. Ve 180 gram bademlerim. Evet, bir bakalım ne yaptık. Şöyle bir bulamaç haline geldi. 180 gram badem, 2 yumurta beyazıyla çırptık. 60 gram fındık un ufak hale getirdik. 375 gram şeker, 1 limon, 2 yumurta sarısı, 2 yumurta beyazı. Hemen ocağımızın başına. Ocağımın en büyük gözünü orta ile en kısık arasında yaktım. Hemen bir teflon tava. Şu anda teflon tava yakışır yalnız. Teflon tava sizi rahat ettirir. Şu hazırladığımız karışımı tavamızın içine atıyoruz.
Evet. Çok güzel. Şöyle iyice bir yay. Hemen fındıklar biraz ısınınca. Evet. Hemen 2 yumurta akı daha o ayırdığımız. Koray hiç yağ koymadın. Katılaşmayacak mı? Yanmayacak mı? Hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Yanmayacak, katılaşmayacak. Oyuna şeker girecek çünkü. Evet, şöyle hafif kavurduktan sonra 375 gram şekerim. Şekerin iyice erimesini istiyorum. Eridikten sonra iyice kavuruyoruz. Bak nasıl oldu görüyor musunuz? Sanki içinde yağ varmış gibi. Acı badem bu kadar kolay mıydı ya yapması? Evet, şimdi biraz bırakalım kavrulsun. Tamamen kaynamasına izin vermiyorum ve karıştırıyorum. Burada önemli nokta. Kaynamasına izin vermeyin. Karıştır. Hatta altını biraz kısabilirsiniz ilk defa yapanlar. Bak bu söylediklerim belki bazıları için çok önem teşkil etmeyebilir ama böyle ufak detaylarda saklı lezzet. Evet, bir 5 dakika kavurdum. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi daha çok pişmesini istemediğim için cam bir kaseyi alıyorum. Evet, görüntümüz bu. Evet, burada soğumasını beklesin. Şimdilik bu kadar. Ben bir kahve içmeye gidiyorum. Günlük işlerimi halledeyim. Bu da bu arada burada soğusun. İyice soğudu. Gördüğünüz gibi kalıp halinde değil ama çok fazla akışkan da değil. Hemen şu iki yumurtamızın içine ayırdığımız bir limonu katıyoruz. Yalnız bakın çırpmıyorum. Sadece karıştırıyorum. Çatalla falan çırpmıyorum. Sadece karıştırıyorum. Yine blenderımız yardımıyla aparatları taktık, mikserini. Yumurta sarısı ve limon karışımımı yavaş yavaş döküyorum. Yavaş yavaş bak. Ve son parçası. Şöyle kalp şeklinde daha şık olsun diye acı bademimi kalp şeklinde yapacağım. Bunda mutlaka yağlı kağıt kullanmak lazım. Yalnız bakın ufak bir püf noktası. Yağlı kağıdınız bu şekil kuruyken olmaz. Sırılsıklam da olmaması lazım. Elinizi ıslatacaksınız. Gördüğünüz gibi elimi ıslattım. Ve yağlı kağıdımı buluşturdum. Bakın şimdi. Görüyor musunuz? Daha nasıl rahat bir şekilde oturuyor. Ufak bir detay ama önemli. Hemen Evet. Şimdi şeklini ver. Şöyle vur. İyice yay. Çok güzel. Bak, görüntü bu. Görüyor musunuz? Hiç kaydırmak istemiyorum. Bu hemen fırına. Altlı üstü fanlı bir şekilde 160 derecede. Evet, yanlış duymadınız. 160 derece. Hemen fırına atıyorum. Evet, olay bu. Koray ne kadar sürecek? Hep beraber öğreneceğiz. Şöyle sizinle birlikte zamanlayıcımı çalıştırıyorum ve bırakıyorum. Baka baka göreceğiz ne kadar olduğunu. 15-20 dakika gibi düşünüyorum ama bakacağız. Orada pişsin. Biz bir kahve yuvarlayalım. 19 dakika oldu. Beraber bakıyoruz. Açmadım daha. Bak, durum böyle. 5 dakika daha deneyelim bakalım, devam etsin. Kontrollü gidelim ama. 25 dakika oldu. Bir bakalım. Olmuştur. Evet. Bu işin hakkı 25 dakikaymış. Görüntü bu. İş yerlerindeki fırınlarla evdeki fırınlar fark gösteriyor tabii ki. Bu işin hakkı evde 160 derece 25 dakikaymış. Görüntümüz de bu. Nasıl gözüküyor? <laughs> Bir kendine gelsin bakalım. Buram buram acı badem kokuyor. Şimdi bazıları görüntüye takılabilir. Ya Koray, bunu niye yuvarlak yapmadın? Yok efendim, neden üst üste değil? Hem şık olması için hem de evde herkes yapabilsin diye. Bir bakalım ne yaptık. Hala da sıcak ama artık el değmeyecek gibi değil. Evet. Kağıdı altında, o yüzden tutuyor. Bak. Şöyle yapmak lazım. Kağıdını rahat çıkartabilmek için. Evet, ha gayret. Evet. Şöyle çıktı. Bu kadar firede olur. Şu dokusunu görüyor musunuz? Birebir acı badem. Şöyle bir bakalım. <laughs> Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla. Yapıyı görüyor musunuz?
Vallahi tadı var ya, bildiğiniz efsane ya. Açın ağzınızı. Evet. Yesem hepsini yerim ama burada keseceğim. Size de tavsiyem hepsini yememeniz. Yemek çok basit ama kilo vermek çok zor. O yüzden tadımlık, nefsimizi köreltecek kadar kendinize olan saygınızdan en azından hepsini yemeyin. Yoksa inanın hepsini yerim bunu. Hepsini ısıra ısıra. Her zamanki gibi hep beraber yaptık. Hepimize eline sağlık, koluna sağlık. Eğer tarifi yapmayı düşünürseniz lütfen yorumlarda nasıl olduğunu yazmayı da unutmayın. Hemen şuradaki abone ol tuşuna basarsanız bundan sonra tarifleri hep beraber yaparız. Herkese şimdiden afiyet olsun.